Emir, Emir al kullansana Emir.
Cemo, Emir, Emir. Getirsin arkaya. Parlak. Merkezi bırakma.
Emir.
Kal orada Parlak, geri gel. Geri gel. Emir, Emir gitme, Emir gitme sen. Emir geri gel. Yusuf. Yat, yat, yat.
Yeşilay Futbol U10 takımı sevgili izleyenler finale çıktı. Evet, iki takım da futbolcular birlikte arkadaşlarını tebrik ediyorlar bu arada. Görüyorsunuz finale çıktı. Yeşilay U10 futbol takımı hocaları Ünal Hoca'yı, başta Selim Açıkbaş'ı tebrik edelim. Finalde başarılar dileyelim. Onlar tribünlere koşuyorlar tekrar seyircilerine doğru.
Hep beraber kaptan takım çağırıyoruz.
Haydi gel gel gel.
Herkes getir. Evet. Hadi bakalım, bravo şimdi hadi.
Yeter yeter.
Nasıl bir duygu finale çıkmak?
Çok güzel bir duygu.
Nasıl bir duygu? Söyle bakalım.
Çok güzel bir duygu.
Beni tanıdınız mı?
Mükemmel.
Evet.
İstanbul'da gelmişsiniz.
Değil mi? Aferin size. Tebrik ediyorum. Şimdi, tabii söyle bir daha bakayım.
Takip edin. Foto Futbol 10 numarayı takip et.
Evet, bu gençler beni çok seviyor.
Beğenin.
Evet, videolarını. Şimdi ilk gol atan kimdi?
Ben.
Sen attın. Nasıl bir gol attın? Güzel miydi? İkinci golü kim attı? Gel bakalım. Gel bakalım. İki gol atan.
Kaptan.
Evet, duygularınızı durun öyle. Hepiniz arkaya geçin. Sevgili izleyenler, bu takım Kütahya Yeşilay Futbol Kulübü'nün U10 takımı. Bu gençlerimizi İstanbul'daki finalde seyretme fırsatı bulmuştum. Bu kardeşlerimize sahip çıkalım. Bu kardeşlerimize destek verelim. Yeşilay Futbol Kulübü'ne büyük bir destek verelim. Onları hep birlikte de bir alkışlayalım. Hep beraber. Finale çıktılar. Teşekkür ediyorum.
Foto Futbol 10 numaraya abone olun. Foto Futbol 10 numaraya
Evet, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Finalde görüşeceğiz.
Bein Sports yalan.
<laughs>